Selam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir önceki videomda Pro Pass satın almıştım ve Kaplan Leon'umu yükseltmiştim. Ee, video dışında bir kere daha yükselttim ve artık hiper şarj formuna ulaştım. Gördüğünüz gibi çok havalı bir kostüm. Hiper şarj basınca da böyle kocaman bir şey oluyor. Ve ben bunu e, aşamalı pesinden aldığım için burada aşamalı oynayacağım. Lafı fazla uzatmadan videomuza da geçelim. Hadi bakalım ne geliyor? Soygun. Tamam. Zaten karakterim önemli değil çünkü sürekli e, Leon alacağım. Ama Leon'un hiper şarjı e, böyle çok da etkileyici değil. Zaten hiper şarjı, daha doğrusu ultisinin görünmezliği kısa sürüyor. Karşıya Clancy gelmiş, kolay olacak. O bunlar bot mu?
Ready to slay and pounce on some prey.
Bir benim bir benim karakterime bakın, bir onların karakterine bakın ya. Neyse. Gel bakalım Frankenstein. Frank.
Uh, this tiger needs a cat nap.
Frank. Frank.
About to speed run this game.
Hayırdır? Hayırdır? Bir de bana vuruyor sanki beni öldürecekmiş gibi.
Can't fight what you can't see.
Hemen görünmez olalım arkadaşlar.
Roar? More like snore.
Merhaba Clancy.
Careful, don't mess up my fur.
Ve Nita! Nita! Ay hiperim doldu.
Not even close, bro. Oh, guess the hunter just became the hunted.
Allah. Clancy şimdi bizi yenecek. Bundan eminim.
Hope they said goodbye to their trophies.
Oğlum. Hiper şarj formum gitmiş. Ya yardım etsene biraz Gale.
Flawless, but not flawless.
Neyse. Ya yalnız Clancy bize öldürebilir.
Uh, this tiger needs a cat nap.
Yani demiştim. Ya Frank bak.
This jungle's mine. Time to hunt.
Benim kasama vurma, beni daha da sinir etme.
Okay, I see you grinding.
Etme.
You never saw it coming.
Bruce. Bruce beni öldüremezsin. Nita'nın Bruce'u. Nita'nın ayısı. <coughs> Arkadaşlar biraz öksürüyorum.
Bro, uh, this tiger needs a cat nap.
Ee, her like bir öksür öksürmemem için şans.
About to speed run this game.
Neyse hiper basıp gidelim.
See.
Ve şimdi e, mutas, mutant kaplan Leon'a dönüştüm. Ya oğlum şu Clancy.
<laughs> Ya Nita. Nita. Ya benim takım arkadaşlarım kim ya? Benim takım arkadaşlarım kim? Tamam, bu iyi birisi. Ya şu Gale hep A F K kalıyor.
Let's go get him.
Adam bot da değil ama çok e, böyle oyuna yeni başlamış gibi. Ama neyse. Hadi ba- başlayalım, devam edelim. Knockout Berlin'in kayaları severiz. Benim bu haritada bir sürü anım vardır. Bilenler bilir. Ama karşıya Miko gel gelince onu kandıralım diye klon yansıtıcı alacağım. Klonumu yansıtacağım önce. Sonra Miko ona üç kere vuracak. Cephanesi yavaş dolduğundan ben de gelip ona dalacağım. Böylece e, Miko zıpırdayamayacak. Be- benim öyle bir tekniğim var.
Ready to slay and pounce on some prey.
Abi Piper biraz sıkıntı çıkarabilir. Ama onun dışında Fang'le de zorlanacağımı düşünmüyorum. Değil mi Fang?
Okay, I see you grinding.
Bana zorluk çıkarmazsın değil mi? Hadi bakalım. Ah. Ya şu Jessie'den nefret ediyorum ya. Hop. Hop.
Don't mess with. All right, prey bites back.
Allah.
Noted.
Tamam, çok iyi. Gagak. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz takım. Hemen buradan aksesuar basıp görünmez olalım.
Stealth is my true roar.
Ve e, Fang'i dünyadan bezdirelim. Sonra Jessie'den intikam alalım. Piper bize çok vurduğu için e, onu öldürelim. Çok iyi. Güzel. Yıldız oyuncu olmuşum arkadaşlar. E, en çok kişi öldürdüğüm için herhalde.
Stripes don't lie.
Tamam. O. İki tane şey geldi. Ne geldi? Beş elmas. Beş elmas. Tamam. En azından on bir elmasım oldu. <laughs> Neyse. Ve sıcak bölge mi? Gerçekten mi? Neyse. Hadi bakalım. Hadi bekleyelim.
Hmm, bu e, şey oynamak istiyor. Chester. Ama bende Chester yok maalesef. Hı hı. İşte. Hadi bakalım.
About to speed run this game.
Abi altın Spike var karşıda. Bir de Edgar var. O Edgar çok sorun çıkaracak.
Not enough to drop me.
Ondan gayet eminim. Ama benim Leon'la Edgar öldürmüşlüğüm var. Çünkü Edgar'ın öldürülmesi imkansız değil.
Oh, back to the tiger cage.
Ama çok güçlü. Güçlü bir karakter.
They won't see me coming, but they'll feel it.
Ama Brawl Stars'taki hiçbir karakter yenilmez değildir, değil mi Spike? Ama Edgar bazen yenilmez olabiliyor.
They won't see me coming, but they'll feel it.
Tabi e, aksesuarı, yıldız gücü falan varsa, bir de e, on bir seviye ise çok güçlü olabiliyor. Ya Mortis'cim. Hiper bastım, görünmez oldum. Edgar'ı delirttim.
Don't mess with the goat!
Spike'ı kudurttum ve e, kaplana dönüştüm.
You never saw it coming.
Hem de e, büyük bir kaplana. Hop. Hop. Allah. Kaç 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 kaç.
Careful, you'll mess up my fur.
Aa, Mortis var. Tamam. Bu öldürdü. Ha ha ha. Allah. Güzel güzel. Çok iyi. Abi yediye iki oynamışım. Çok iyi değil mi?
This lobby is so mid.
Hmm. Tamam. Ee, devam. Knockout mu? Abi knockout da e, ulti veya hiper şarj doğru düzgün kullanılamıyor ki. Ya altı yüz altmış altı kardeşim, canım kardeşim, Leon dokuz seviye mi yapılır? Hmm, bak. Bu Julie altmış üç doksan Leon'un nasıl oynandığını biliyor. Tamam. Başlayalım. Aa, karşıya gümüş kit geldi ya.
About to speed run this game.
Ünvanı bu bir bot ama gerçekten bir bot mu? Onu bile bilmiyorum.
Careful, you'll mess up my fur.
Bu bir bot.
Ya kedicik. Sen beni öldürebileceğini mi sandın gerçekten?
Flawless, but not clawless.
Yani beni öldürseydin de rüyanda bile öldüremezdin.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ama takım arkadaşların güçlü, o kesin. Tamam. Hadi bak.
Careful, you'll mess up my fur.
Abi Mantis Candy çok gıcık bir şey ya. Mantis Candy.
Ray bites back. Noted.
Ya. Hayır. Neyse arkadaşlar, umuyorum hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.